Hepinize merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün benim YGS sabahımdan, benim YGS sabahında neler yaşadığımdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren YGS sabahında neler yaptı? Arkadaşlar saat 10'da sınav vardı bildiğiniz gibi. Saat ben 7-8 gibi kalktım. Bizimkiler beni hiçbir zaman yemek yemeden göndermezler hiçbir sınava. O yüzden bir kahvaltı yaptım, patates kızartması falan yedim. Çok güzel bir kahvaltı yaparak kendime geldim. Erken kalkmak da gerçekten işime yaradı arkadaşlar. Evraklarımı falan kontrol ettim. Nüfus cüzdanımı yanıma aldım. Ondan sonra kağıt paralamayacağım ya da bozuk para alamayacağımı yanıma biliyordum. Bunun için babam zaten benimle gelecekti arkadaşlar. Gideceğimiz okul oturduğum yere 15-20 dakika uzaklıktaydı. Bunun için yürüme mesafesi ya da taksiyi seçebilirdim. Kahvaltıyı yaptıktan sonra arkadaşlar ben biraz ezberci biri olduğum için, ezber yönünde kuvvetli olduğu için ben hep kağıtlara derslerle alakalı küçük küçük notlar alırdım ve bu kağıtları da o gün sınav esnasında yanıma götürdüm. Hiç unutmuyorum arkadaşlar, kimya notlarımı götürmüştüm. Kimya ile alakalı 8A grubunun, 1A grubunun vesaire özelliklerini yazdığım, periyodik cetvelleri yazdığım bir not kağıdı götürmüştüm yanıma. Tarih ve sözel kısmım bayağı iyiydi arkadaşlar. O zamanlar tarih ve sözel kısımları çok seviyordum. Coğrafyayı olsun, ondan sonra felsefeyi olsun severdim. Türkçeyi de yapabilirdim ama matematik kısmen az yapardım. Onun için kendimi tanıdığım için bildiğim ve sevdiğim konulara yönelmeye başladım ve o alanda daha da kendimi geliştirmeye başladım. Yani bu ne demek arkadaşlar? Matematiği yapamama rağmen yapmaya çalışmadım ki sürem hem gitmesin hem de bildiğim şeyleri yapabileyim, zaman kalsın ve mola verebileyim diye sınavda arkadaşlar böyle bir taktik izledim ben ve gerçekten de güzel sonuçlar elde ettim. Matematik keza yapamadım, o ayrı bir şey de ama diğerlerinden çok güzel sonuçlar elde ettim. Sınav yerine geldiğimizde arkadaşlar biliyorsunuz herkesin olduğu gibi beni de bir heyecan sardı. Heyecanlı heyecanlı bekliyorum. Bir saat önceden gittik. Hep biraz erken gideriz. Biz de erken kalkarız. Sınav heyecanından dolayı bu bizim <laughs> genlerimizde var galiba. Sınav yerine gittiğimizde arkadaşlar daha fazla kişi yoktu orada. Biz de bir yere oturduk. Girdiğim yerde hemen park alanı vardı arkadaşlar. Büyük bir park alanı, Ankara'da olanlar bilir. Bu park alanlarını hep Harikalar Diyarı olsun, Mogan Gölü olsun, Eymir Gölü olsun. Büyük alanlardadır bunlar. Gittik arkadaşlar, park alanına oturduk, çay aldık. Çayımızı içiyoruz ve sınav hakkında ben kimya notlarıma bakıyorum arkadaşlar. Bir yandan da son dakikaya kadar çalıştım. Bunu size samimiyetimle söyleyebilirim arkadaşlar. Son dakikaya kadar çalıştım ben. Bazı Face'te olsun, sosyal medyada olsun bakıyorum arkadaşlar.
Diyorlar işte son dakikaya kadar çalışmayın. Bir iki gün zihninizi dinlendirin. Arkadaşlar ben de dedim öyle videolarım benim de var. Zihninizi dinlendirin son 1-2 gün diyorum ama bu kişiden kişiye göre değişebilen bir faktördür arkadaşlar. Herkes çok stres yapabilir, çok heyecanlı olabilir ve son 1-2 gün çalışırsa bazı şeyleri bocalayabilir ve unutma noktasına, yani unutuyormuşçasına hissine kapılabilir ki hiçbir şeyi unutmazsınız arkadaşlar. O güne kadar tekrar ettiğiniz bir şeyi tabii ki. Böylelikle arkadaşlar benim karakterim arkadaşlar bu tarz şeylere yanaşmıyor. Yani son 1-2 gün kafayı dinlendirmek yerine ben son 1-2 gün daha da gaza basıyorum. Son 1-2 gün daha da çok çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar ben son bir gün olsa dahi çalıştım. Sınav yerine tekrar döndüğümüzde arkadaşlar yarım saat 15 dakika kaldığını gördüm sınava. Hemen görevliler zaten öğrencileri alıyorlardı içeri. Kimliğimi ve sınav giriş belgemi aldım ve içeri girdim arkadaşlar. Üstüm arandı tabii. Orada benim bir tane metal bir kemerim vardı arkadaşlar. Önü onu almadılar. Metal kemeri çıkarttılar. Ondan sonra pantolon az düşe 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 belimden çeke çeke içeri girdim arkadaşlar. Oturdum. Bir de bana şansa bakar mısınız ki en sevmediğim sıranın en önü gelmiş. Ben sıranın en önünde yapamam sınavları. Hep lisede de olduğu gibi hep en arkalar olsun ya da orta sıralar olsun, oralara geçmek isterim ki hem en ön hem de öğretmen masasının olduğu taraftaki en ön sıra bana denk gelmiş arkadaşlar. Önümde gözetme hocalar durmadan oturuyor. En önde ben varım. O baskı ve heyecan daha da bende arttı ve sınavı yetiştirememe kaygısı da daha da bir heyecanlaştırdı beni. Oturdum sırama. Sıram bildiğiniz gibi arkadaşlar gidiyorlar 1.80 boyundaki, ondan sonra iri yalı adamlara küçük küçük sıralar veriyorlar. İlköğretim sınıflarına, ilköğretim okullarına onları koyuyorlar. Bence bu çok yanlış arkadaşlar. Biliyorsunuz ÖSYM sitesine kaydolduğumuzda bizim boyumuzu ve kilomuzu soruyor. O sorduğunda hatırlıyorum. Böyle bir uygulaması varken 1.80 boyunda 70-80 kiloda birisini neden o ilk öğretim okullarının sıralarına yerleştirirler hiç anlamam. Niye üniversite yerleşkelerine, üniversite binalarına niye vermezler o kişileri, gerçekten anlamıyorum bunu. Benim de sıram bayağı bir bozuktu, oynuyordu. Ondan sonra sıralar çok kötüydü. Nasıl yaptım arkadaşlar? Biliyorsunuz o YGS'de bir kutu veriyorlar. Kalem kutusu. Kalem kutusunun içindeki peçeteyi kullanmadım ve o sıranın masanın altına koydum ve öyle sınava girdim. Düşünün arkadaşlar Türkiye'deki eğitim sistemini ve yapılan Gördüğünüz gibi muameleyi. Böyle bir sınava girdiğimde ilk başta kitapçıklar geldi önüme. Ondan önce tabii ki isim, soy isim bakıyorlar arkadaşlar. Nüfus cüzdanınızı kontrol ediyorlar tabii ki. Onların her şeyini geçtik. Soru kitapçığı geldiğimde önüme arkadaşlar, soru kitapçığının hemen üstünde TC kimlik numarasını, adınızı, soyadınızı ve imzanızı attığınız bir bölüm oluyor. O bölümü doldurduktan sonra arkadaşlar soru kitapçığınızı gözden geçirmenizi, hatalı veya eksik bir kısım var mı onu incelemenizi istiyorlar. İnceledim ben de, baktım neler var neler yok diye. Baktığımda her şey tam yerindeydi arkadaşlar. Soru kitapçığını kapattım. O üstündeki barkodu geldiler ve aldılar. Tam isminizin yanına koyulmasına çok dikkat edin arkadaşlar o barkodu. Koyulduktan sonra sınava başladım. İlk başta arkadaşlar benim taktiğim turlama taktiğidir. İlk başta direkt gidip Türkçeden, matematikten, fenden, ondan sonra coğrafyadan falan filan başlamam. İlk başta turlama taktiği yaparım. Gözüme çarpan en kolay soruları yaparım ve işaretlerim arkadaşlar. Çünkü bu hem heyecanımı azaltır ve çok da işime yarar arkadaşlar. Ben ilk başta turlama taktiğini yaptım ve ondan sonra en başa dönerek, yani kolay soruların, bana göre kolay soruların bittiğini düşünerek tekrar Türkçeden ya da en iyi olduğum dersten başladım sınava. Böylelikle hem zaman kazanmış oldum hem de kolay soruları zaman yetmeyecek düşüncesine kapılarak boş geçmemiş oldum. Size de bu turlama taktiğini tavsiye ederim arkadaşlar. Sınavda bazen gerçekten çok heyecanlandım, çok stres yaptım, çözemediğim sorular oldu. Bu zamanlarda da arkadaşlar mola verdim. Molayı nasıl verdim? Yarım dakika mola vererek sınıfın en uzağına baktım. En uzağına bakarak arkadaşlar düşüncelere kapıldım. Geleceğimle alakalı, ondan sonra böyle böyle alakalı düşündüm. 30 saniye sonra zihnimi temizleyerek bu düşünceleri de atarak tekrar başladım arkadaşlar sınavıma. Ve bunun gerçekten çok faydalı olduğunu gördüm. Sınavda tabii ki zorlandığım bölümler oldu. Dediğim gibi matematik ve geometri gerçekten zorlandığım kısımlardı. Onun için arkadaşlar lise zamanlarında, <laughs> lise 4 zamanlarında Salla, Salla Tuttur diye bir kitap vardı galiba. Salla Kazan mı, Salla Tuttur mu diye bir tane kitap vardı arkadaşlar. Bu ygs ile alakalı, sınavlarla alakalı. Salladım tuttu kitap arkadaşlar. Bu ygs, lys ve diğer sınavlarla alakalı bazı taktikler veriyordu arkadaşlar. Diyelim ki bu taktikler neler? Tabii ki her zaman doğru olmuyor ama ben bu taktiklerle geometriden hiç bilmeme rağmen 4 net çıkardım arkadaşlar. 4 net de fena bir rakam değil. Tabii ki hiç bilmeme rağmen. Şöyle bir taktiği var arkadaşlar. Hemen açıklayayım. Diyelim ki sırasıyla şıklar arkadaşlar A1, B2, C3, D 4, B 5 arkadaşlar. Sırasıyla gidiyor değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Hep arkadaşlar bunun ortanca kısmını, yani 3 rakamını cevap olarak kabul edin. Mesela aritmetik olsun arkadaşlar bunlar. Dediğim gibi aritmetik olmasına da dikkat edin. Mesela nasıl? 10, 15, 20, 25, 30. Bunun cevabı nedir arkadaşlar? 20. Ben böyle yaptım arkadaşlar geometriyi. Gerçekten de salladım, tuttu oldu. Geometriden de hiç bilmeme rağmen 4 net geldi ve güzel bir sınav geçti benim açımdan arkadaşlar. Benim ygs zamanım ve ygs sabahında yaptıklarım bunlar. İnşallah faydası olmuştur. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren kanalımı lütfen takip etmeyi unutmayın. Daha çok bilgi içerikli, daha çok motivasyon içerikli, daha çok dersle alakalı ve canlı yayınlarımıza başlayacağımız zamanlar olacak. Bu canlı yayınları kaçırmayın. ygs zamanından sonra bir canlı yayın düşünüyorum. Nasıl geçti, nasıl yapmalıyız adı altında. Böylelikle bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.